Fijital kitap nedir? Neden kitaplarımızın altında her yerde fijital yazıyor ve ne demek bu? Ne işimize yarar? Gerçekten nasıl kullanabiliriz? Burada Tonguç kitaplarının altında gerçekten de her yerde fijital yazıyor. Bunu yanlış mı yazdık biz? Dijital mi yazmaya çalıştık? Gelin beraber öğrenelim bunu. Bir kere fijital demek fiziksel ve dijitalin birleşmiş hali demek. Ve fijital olarak bütün kitapları biz aslında farklı bir yöntemle yayınlıyoruz. Yani normal fiziksel kitap şeklinde yayınlamıyoruz. Bir de bunların dijital versiyonları var. Bu dijital versiyonları da T A T S uygulamamızın içerisinde hem burada video çözümleri var, hem dijital soru bankamız var, bu kitapların dijital halleri var, hem ek dijital sorularımız var bazı kitaplarımızda, hem de kütüphanede bütün kitaplarımızı yani ve burada bir sürü kitabımız var ve bu bir sürü kitabımızı kütüphanemizde her yerde yanımızda götürebiliriz. Dolayısıyla dijital kütüphanemizi yanımızda oluşturabiliriz. Biliyorsunuz kitaplarımızın arkasında her birisinin arkasında bir aktivasyon kodu var. Burada kare kodların olduğu bölgenin yanında bir kazımalı alan var ve bu kazımalı alanda da bir aktivasyon kodu var. Bu alanı kazıdığımız zaman aktivasyon kodu ortaya çıkıyor. Mesela şurada bakın ben daha önceden kazıdığım bir kod var ve bu kodu kazıdığım zaman aktivasyon kodu ortaya çıkıyor. Mesela burada aynı şekilde kitabımızın arkasında bir yer var. Ben bunu kazıdığım zaman birazdan bu kitabımı aktive edebilirim. Tırnağımızla kazıyabiliriz, bozuk parayla kazıyabiliriz, hiç fark etmez. Çok tahriş etmemeye çalışalım çünkü kod silinmesin diye ve burada bir kod ortaya çıkıyor. İşte bu kodu alıp biz cep telefonumuzdaki e, T A T S uygulamasında hemen şöyle göstermek istiyorum. Cep telefonumuzda T A T S uygulamasında şöyle T A T S uygulamamıza giriş yapıyoruz. Kayıt oluyoruz. Daha önceden kayıt olmamız gerekiyor mutlaka. Ardından kitap aktivasyonu kısmına tıklıyoruz ve demin burada okuduğum kodu, burada gördüğüm kodu, hatta şöyle sizinle beraber bunun uygulamasını da yapalım. Ee, buradaki kodu alıyorum. Diyorum ki D K K D K K E, T L R R P. Hemen bakıyorum, alıyorum. D K K e, tak buradan D K K e, evet hemen şöyle düzeltelim. T L R R P şeklinde yazdım mesela bu kodu. Her e, kod bir kitaba özel. Dolayısıyla karşımıza kitabımız geldi. Bakın burada demin buradaki kitabım, elimdeki bu kitabım artık elimde resmen dijital kitap halinde. Çalışmaya başlaya tıklıyorum ve sonrasında kitabımızdaki sorularımı çözmeye başlıyorum. Kitabımızdaki soruları teker teker çözebilirim, test test çözebilirim. Ardından bu uygulama üzerinden çözebilirim, analiz için cevaplarımı girebilirim. Yani kitaptan çözüp sonrasında cevapları buraya girebilirim ve çözüm videolarını izleyebilirim. Dolayısıyla farklı farklı seçeneklerimiz var. Gelin zaten beraber bunların detaylarına beraber bakalım.
Arkadaşlar bir hatırlatmam var. Tonguç Akademi'de tüm kitaplar fijital. Yani bir Tonguç kitabına sahip olduğunda hem fiziksel olarak kullanabiliyorsun hem de T A T S uygulaması üzerinden aktif edip istediğin zaman istediğin yerde soru çözebiliyorsun.
Ha dersen ki bana bu kitabın sadece dijitali yeter, o da mümkün. Onun için de yine T A T S uygulaması üzerinden kitabın sadece dijital versiyonuna daha uygun bir fiyata sahip olabilirsin. O zaman hepinize iyi dersler.